Merhabalar, ben Tuğba Cantürk. otuz bir yaşındayım. Kendim bir şeyler üretmeyi ve yapmayı çok seviyordum. Aslında gıda mühendisiyim. Bir süre gıda mühendisliği yaptım. Ama o mesleğin beni tatmin ve mutlu etmediğini anladım. Beni daha çok bir şeyler yaratıp bir şeyler ortaya çıkarmak, renklerle, iplerle uğraşmak, hayal dünyasını, hayal dünyamdakileri gerçekleştirdiğimde daha çok mutlu olduğumu fark ettim. Daha sonra gıda mühendisliğini bırakıp evde hobi olarak bu işi yapmaya başladım. Yani annem dikişle uğraşıyordu. Annemden görüyordum küçükken. Çok hoşuma gidiyordu. Böyle kumaşlara işte renklerle birleştirip bir şeyler üretmek, o ürettiklerimizi işte giymek ya da beğenilmesi benim çok hoşuma gidiyordu. Sanırım annemin de biraz etkisi oldu. Annemden dolayı, hani annemde gördüğüm böyle insanların beğenilmesinden dolayı ben de e, hayal dünyamla bu işe girdim.
E, bu kadar büyüyeceğini düşünüyor muydunuz?
Ee, bu kadar büyüyeceğini ilk başta hayal edememiştim, yalan değil. Ama daha sonrasında yaptıklarım insanlar tarafından beğenildikçe ve ben de bunun üstüne her gün yeni bir şey koyduğumu gördükçe bu işi daha çok merak sardım.
İşlere yetişebiliyor musunuz şu anda?
Şu anda işlere yetişemiyorum. Çünkü insanlar artık fabrikasyon ürünlerden çok sıkılmışlar. Daha çok kendilerine özel, kişiselleştirebilir el yapımı ürünleri daha çok tercih ediyorlar. Benim ürünlerim de bu şekilde el yapımı ürünler. İnsanların bana hayallerini anlatıyorlar, ben de hayallerini gerçeğe döküyorum. Ve bu sayede hem onlar mutlu oluyor, onların mutluluğuyla ben de çok mutlu oluyorum. İlk başlarda çantayı kendim üretmiyordum. Ama daha sonrasında Bence bunu da yapabilirim diye düşündüm. Annemin yadigar makinesiyle ilk başta bu işe başladım. Sonra baktım işler ilerliyor. Sonra kendime büyük sanayi makinesi aldım ve artık hem çantalarımı kendim dikiyorum, hem punch'ımı kendim yapıyorum. İstenildiği şekilde de şu şekilde hasır çantalar da yapıp üstüne punch monte edebiliyoruz. Yani, e, insanların her isteğini karşılamaya çalışıyorum. Her gün kendime yeni bir yenilik katmaya çalışıyorum. Yerimde saymayı çok seven bir insan değilim. O yüzden yeni teknolojilere, yeni ürünlere, yeniliklere her zaman takip etmeye çalışıyorum.
Dükkan açmaya ne zaman karar vermiştiniz?
Ee, Ben üç yıldır bu mesleği yapıyordum evimde, hobi olarak başlamıştım. Ee, Daha sonrasında eşimin desteğiyle bunu, e, dükkan açıp biraz daha, e, iş haline getirelim, biraz daha kurumsallaştıralım, daha çok insana tanınalım diye düşündük. Bundan sonra dükkan açmaya karar verdik. Ee, Evet, bu yaptığım iş, e, eskiden yapılan terziliğin şu an biraz daha modern versiyonu. İşte ben bu terziliği el yapımı ürünler de ekleyerek daha farklı bir yere çıkarmak istedim. Hazır çanta alıp ya koymak yerine çantayı kendim üretmek, e, hasır çantaları kendim üretmek, punch'ı kendim üretmek istedim. E, Yeniliklere açık olduğum için bu punch'ın bir ileri versiyonu tufting versiyonu var. Genelde Türkiye'de çok yaygın değil ama yurt dışında çok yaygın olan bir, bu da bir makina. Onu getirttirdim. Aynı zamanda işte tufting'den de ürünler yapıyoruz. Tufting'den aynalar, halılar yapıyoruz. Ee, Onu da yani Bolu'da ilk getiren benim diyebilirim. Ben hayallerimin peşinde koştum. Şu, e, renklere, iplere, e, bir hayat vermekten şu an çok mutluyum. Ve gençlere de tavsiyem kesinlikle hayallerinin peşinde koşsunlar. Şu, ilk başta başladığımda sadece Bolu halkına eş dosta yaparken şu an seksen bir ile yapıyorum ve yetişemiyorum siparişlere. Yani gençlere tek tavsiyem hayallerinin peşinde koşup asla ümitsizliğe kapılmasınlar.